Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir çekiliş yapmayı düşündüm ve bu hesabı size vereceğim. Öncelikle hesabı biraz tanıtayım. Ee, kupa yolu bitti, hemen göstereyim şöyle. Kupa yolumuz bitti. otuz bir tane karakterimiz var. üç tane karakter eksik. altı tane dokuz level var. Sayın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, kaç tane on level var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de on level var. Evet, saymayı öğreniyoruz. Ee, bir de işte Mecha falan var. Birkaç tane de kostüm var da. Mesela Shelly'nin şu var. Sonra Piper'ın şu falan. En iyisi daha fazla uzatmadan size çekilişe nasıl katılabileceğinizi söyleyeyim. İlk önce kanalıma abone oluyorsunuz. Sonra bildirimleri açıp yoruma altı yüz on dokuz yazıyorsunuz arkadaşlar. Konuşamadım, dilim sürtüştü. Allah kahretmesin. Ee, çekiliş ne zaman açıklanan sonuçları bir tahminen bir hafta sonra falan açıklarım. Hepinize bol şanslar.